Evet sevgili öğrencilerimiz, sosyal mesafeye uyarak yerlerimize geçiyoruz. Biraz geriye gidebilir miyiz? Bir adım geriye.
Nasılsınız? Biz de çok şükür diyelim.
Yerlerimize geçiyoruz. Herkes birer adım geriye çıkabilir mi? Evet, en arkadaki
Arkadaşlar, hepimiz birlikte olacağız ve dikkatli olarak birlikte olmaya devam etmeye çalışacağız. Malumunuz vaka sayıları düşük olduğu sürece bizler için bir problem yok, dikkat ettiğimiz sürece. Ama hepimiz üzerimize düşen dikkatli olma sorumluluğunu yerine getirerek birlikte kalmaya devam edeceğiz. Tekrar hepiniz okulumuza hoş geldiniz diyorum. Hepinize, birbirinize kuvvetli bir alkış rica ediyorum. Hoş geldiniz.